Merhaba arkadaşlar. Bugün size Flash Score Bet365'te ilk yarı 0 ve maç sonu 0 nasıl tahmin edilir oranlara göre onu anlatacağım. Örnek iki tane maç seçtim size. İlk önce maç sonu 0'ı anlatayım. Örnek maçımız Fransa 2. Liginden Ajaccio Laval maçı. Arkadaşlar oranların açılış veya kapanışı hiç önemli değil. Maçı tıklayıp üzerine geldiğimizde Odds Comparison kısmında skor kısmına giriyoruz. Skor kısmından 0-0 ve 1-1 kısmında oranların eşit olduğunu görüyoruz. Bunu maç saatine yakın bir zamanda yaparsanız daha verimli olacaktır. Bunların artarak veya yükselerek eşit olması veya açılışta eşit kalması bizim sıfır tahminimizi değiştirmeyecektir. Maçlar bu şekilde oranlar verildiğinde sonuç 0 olacaktır. Bugün olduğu gibi maç 0'dan 0 bitti. Yani ilk yarısı için bir şey diyemem ama maç sonu için 0 diyebiliriz bu maça. Bir diğeri ise ilk yarı 0 için Brezilya Ligi'nden bir tane maçımız var ilk yarı 0 için. Yine maçı seçtiğimizde aynı şekilde skor kısmına geliyoruz. Skor kısmında 1-0 ve 2-0 ev sahibinin düşüşte olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde 0-0 bu 1-1'de 1-1'ler 1-1 skorların da düşmüş olduğunu görebiliriz. Burada herhangi bir eşitlik aramıyoruz. Sadece düşüşlere bakıyoruz. Aynı şekilde deplasman için de 1-1, 1-0 ve 2-0 oranlarının düştüğünü görüyoruz. Bu şekilde olduğunu gördüğümüzde maça çok rahat ilk yarı 0 diyebiliriz. Yalnız arkadaşlar diğerlerinde herhangi bir şekilde düşme, oynama olmayacak. Yani yükselme olabilir ama düşme olmayacak. 1-0 ve 2-0 ev sahibi ve deplasman için düşüşte olacak. Aynı şekilde 1-1 ve 0-0'lar düşüşte olacak. Bu şekilde gördüğümüzde bir maçı gönül rahatlığıyla ilk yarı 0 diyebiliriz.